Bugünkü aracımız 2006 model Dacia Logan. Bu aracımızın merkezi sisteminde arıza vardı. Onarımını yaptık. Ayrıyeten bir de otomatik açma, bagaj açma sistemi uygulaması yapıldı. Şu şekilde gösterelim. Kilit tuşuna bastık. Dört kapımız artık kilitliyor. Açma tuşuna bastık. Kapılarımız açılıyor. Ayrıyeten içeri koymuş olduğumuz tuşa basıyoruz. Bagajımız otomatik olarak açıyor. Bunlar da malum sadece anahtarla çevirerek açıldığından içeriden açma sistemi konulmamış. Biz ayrıyeten iç açma sistemi uygulaması yaptık. Tekrardan açalım. Tuşa bastık. Bagajımız açtı. Anahtar açma yerimiz de aktif. O da şöyle gösterelim. Bastık. Şu an bagajımız açık durumda. Harun Oto Kilit güven sunar.